Evet efendim, bu hafta sonun artık son bölümündeyiz biz. Son konu <laughs> evet Nihat Hocam.
Konu.
Kaldık yine baş başa. Dün söylemiştiniz, bugün lekeleri konuşacağız. Aslında şimdi siz bu arada bugün çok ara verdiğiniz için aslında bir sürü leke var.
Evet, bugün leke konuşalım.
Doğum lekesi var, güneş lekesi var,
Biz sonradan edinilen veya idiopatik dediğimiz tedavi ederken olan hatalarla yapılan lekeler var. Aslında bir sizin yaptığınız lekeler var. Bunlar ne der? Güneş koruyucu kullanmadan güneşe çıktınız.
güneş.
10 yıl boyunca her gün güneş koruyucu sür. Dikkat et. Bir gün dikkat etme. Yarım saat, bir saat o öğlen sıcağının altında deniz kenarında kal. 10 yıllık emeğinin hepsi çöp oluyor.
Kadın ve erkek için de geç, değil mi?
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Buğday tenlilerde leke olma riski daha yüksek. Beyaz tenlilerde de yüksek. Çok koyu tenlilerde zaten leke olmuyor.
Hmm.
Tamam. Onun için beyaz tenliler benim gibi özellikle buğday tenli olanlar veya senin gibi beyaz tenli olanlar Denizciğim, bunların çok dikkat etmesi gerekiyor. Güneş koruyucusuz güneşe çıkmamak lazım. Ne zaman? Yazın işte o malum 11 ile 4-5 saatleri arasında güneşe çıkarken mutlaka güneş koruyucu sürmek lazım.
Ya aslında hocam şey de diyorlar baktığımız zaman günün her gün aslında yani yağmurluyken hava,
Abartmamak lazım. O çok abartı. Yani bu kadar çok aşırı hassas düşünürsen, obsesif olursan yaşanmaz hale getirirsin hayatı.
değil mi? Ya ben onu çünkü yapmıyorum da şu ana kadar da hiç lekem olmadı.
Yani
Şimdi yanıltmayayım.
şeyine göre, şimdi şu yağmurda dışarı çıkarken ben niye güneş koruyucu süreyim ya da işte çok böyle spot ışıklarının altındayken sür bak. Bu ışıklar da yapar.
Bu ışıklarda leke yapabiliyor.
Ama cildinin çok hassas ve yorgun olduğu, hassas olduğu dönemlerde olur güneş lekesi. Çok fazla güneşte kaldın, cilt yanığı oldun, güneş yanığı oldun, cildin yanık oldu. Birinci derece yanık, güneş yanığı oldun. Leke o zaman olur. Hafif böyle 15 dakika güneşte kalmışsın, bir şey olmaz. Ama gene de dediğim gibi belli saatler arasında, ya özellikle solaryuma girenlere söylüyorum ki solaryum sağlığa zararlıdır. Kamera inşallah seni göstermiyordur, gösteriyormuş.
Ama yalan söylemeyeyim. Şimdi girip çıkarken görenler var.
Tamam.
Ben şimdi hem öyle kendimi iyi hissetmiyorum.
Bembeyaz peynir gibi dolaşmayayım diyorsun.
Benim gibi böyle buna bağımlı kişiler var. Bir de ikincisi hocam, Orada da bir mesela bilim insanları ikiye ayrılıyor.
Hı.
Yani oradan alınan bir D vitamini de var. Artık yeni sistemde D vitamini makineler falan da var. Kendimi daha iyi hissediyorum herhalde psikolojik.
Solaryum sağlığa zararlıdır. Nokta. Konu kapandı. İkinci konuya geçelim.
Peki o da leke yapıyor zaten.
Yapar. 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 Güneş de çok güzel leke yapar ama güneş lekeleri dediğimiz zaman güneş lekeleri işte güneşten dolayı olan melazmadır. Ufak ufak böyle göz göz veya yaşlılık lekesi dediğimiz el üstündeki, dekolte bölgesindeki veya yüzde nokta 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 oluşan kırışıklıklarla beraber seyreden lekelerin tamamı güneş lekesidir.
Evet.
Bir. İkinci leke, idiopatik dediğimde o ne diye baktığın lekeden bahsediyorum. O da nedir biliyor musun? Bu ilk başta güneşten dolayı ya da solaryumdan dolayı oluşan lekeleri tedavi ettirmek için gittiğiniz güzellik salonu ya da doktor. Herhangi bir yere gidiyorsunuz, size bir uygulama yapıyorlar. Diyorlar ki bak bu güneş lekelerini tek seansta çözeceğim ya da 3 seans 4 seans geleceğim, biz sana şu cilt bakımını yapacağız ya da enzim peeling yapacağız, asit süreceğiz. İşte elimde IPL lazerim var, sana bundan bilmem çat çat yapacağım, bunlar gidecek diyor. Gidiyor 1, 2, 3 seans veya tek seans, sonra 3 ay sonra bir bakıyor. Allah'ım diyor, ben küçücük lekeyle gitmiştim, beni maymuna çevirdi kadın ya da adam. Tamam mı? Bu leke idiopatik oluyor. Yani başkaları tarafından tedavi amaçlı yapılırken işin cılkı çıkıyor. İşte bu idiopatik. Yani tedavi amaçlı yapılan ancak becerilemeyen tedaviler.
Bu biraz önce hani ben biraz önce söyledim galiba siz bu grubun içine dahil değil.
Böyle çok insan var.
Yani ben mesela Ayşe hamileydim. Benim hiç lekem yoktu. Böyle geçti bu arada.
Hamilelikten hangi hormon yükselir?
Kadın şey.
Kadın işte prolaktin yükselir, östrojen progesteron dengesi biraz değişir, tersine döner.
Evet.
Bu dönemde hormonal bir baskı altında kaldığı için bütün vücudun ve deri hassaslaşır. Hassaslaştığı dönemde azıcık ışıkla dahi böyle yüzünde gebelik lekesi olur. Doğum lekesi derler. Doğum lekesi diğer lekeler var. Bu cafe de latte der Fransızlar.
Evet, yanlış söyledim ben.
Şarap lekesi vardır şeyler.
Evet. Doğuştan vücudumuzda olan.
Bunlar başka lekeler. Bu hamilelik lekesi. Hamilelikte hormonların değiştiği için cilt hassaslaşır ve en ufak güneşten, ışıktan hemen anında leke olursun.
Bunun çaresi var mı?
Tabii var.
Var.
Var. Az önce dedim ya, tamamen cildin de hassas olması lazım sizin güneş lekesi olmanız için. Tabii ki çaresi var. Bunun da bir çaresi var. Ötekilerin de çaresi var. İdiopatik dediğimiz başkaları tarafından tedavi amaçlı. Mesela çoğu kimsenin şöyle bir bıyığı vardır.
Evet.
O ne biliyor musun?
Ağdadan.
Dudak üstündeki tüyleri almak için ağda yapılır. Ağda çok fazla sıcak yapıştırılır. Ya orası yanar Sonrasında da epitelizan kremler sürülüp güneş koruyucuyla desteklenmez. Onun kendi kendine iyileşmesi beklenir. Daha üstüne bir de güneş görür. Ondan sonra solaryum falan o zaten hak getire.
Solaryum görür.
Ondan sonra senin şöyle bir güzel, benim gibi böyle bir bıyığı olur ablanın. <laughs> Tamam. Ondan sonra da hafif bıyığı varsa birkaç yere de gider. Orada da o bıyığı yok etmek için ya ona asit
Bu söylediğiniz olur işte.
peeling olur, şu olur ya da işte o IPL lazerlerle falan ya da iğneleme olur. Abidik gubidik o kadar çok garip şeyler yapıyorlar ki lekeye altın iğne yapan yerler gördüm ben, duydum. Lekeye altın iğne ne alaka ya? Ben bunca yıllık doktorum, 25 yıldır bu işi yaparım. Lekeye altın iğnenin faydasını hala anlayamadım. Geçen hafta bir hastam geldi de aynen öyle dudak üstü bıyığı ve şeyleri, lekeleri vardı. Altın iğne yapmışlar. Dedim sonuç merak ediyorum, iyi geldi desin de ben de bir şey öğreneyim diye. Daha kötü oldu dedi. Dedim yani olacağı buydu.
Ama hocam şimdi tabii siz çok haklısınız ama biz de yani biz danışanlar olarak hele böyle bir lekeleri varsa o lekeler gerçekten biliyorsunuz kafaya çok takılıyor.
Ama Türk toplumu olarak Allah aşkına yani bir yere gidiyorsun, ne bilip bilmediği belli olmayan insanlar sana bir şey yapmak istiyorlar, senin yüzüne, cildine, sağlığına.
Ümit dünyası biraz.
Hemen yatıyorsun.
Evet haklısınız.
Bir oku, ders çalış da öyle git kardeşim, sen ne diyorsun de.
Haklısınız. Ya en azından sosyal medya değil mi?
Sen ne diyorsun ya de. Ne diyorsun, ben okudum da böyle bir tedavi yok de sen bana bunu yapacaksın hem de üstüne para vereceğim sana.
Yani
Öyle bir şey yok. Bir oku da git. Değil mi? Akıllı cep telefonları var, internet var. Giriyorsun bakıyorsun bu lekenin en iyi tedavisi nedir? Parana göre çok pahalı gelebilir en iyi tedavisi ama onun bir altındaki tedavi bütçene uygun olabilir. Adam sana hiç bilmediğin bir tedaviden bahsediyor. Yatıyorsun, sana onu yapıyor, buna izin veriyorsun.
ama bu sistemi biz yeni getirdik diyorlar hocam.
Aa, yeni getirdiysen gene vardır internette be.
Haklısınız.
Gene vardır.
Peki hani biz isterseniz şimdi bu kötüleri konuştuk.
Yani oradaki Ayşe ablam, Fatma ablam bu yeniliği getiriyor. Biz doktorların hiç haberi olmuyor. Tek onun haberi var.
<laughs> Evet, peki tamam.
Bizim dünyadan haberimiz yok.
<laughs> Peki. Hayır biz
Peki bu tedavilere neler yapılıyor? Bu tedavilere evet şu bıyık.
evet yani tek tek isterseniz mesela şey yapabilir miyiz? Dan başlayalım mesela.
Bunun üzerine akıllı lazer yapıyorsunuz. 1927 nanometre tulyum enerjisiyle çalışan bir lazer sistemidir. Yeni bulundu dünyada. Bak işte böyle teknolojilerden gelin böyle oturalım konuşalım. Öyle merdiven altında konuşmayalım bunları. Böyle yerde konuşalım, herkes dinlesin. Çünkü birileri bir şeylerden yanlış bahsederse halkın önünde konuşmak lazım ki bak bu yanlış konuşuyor.
Haklısınız.
Ama bu anlattıklarımızın kimse yanlış olduğunu söyleyemez.
Hocam lafınızı balla kesiyorum.
Ha, söyle.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Verelim.
Sonra hemen bıyıklarımızı nasıl yok edebiliriz konuşmaya devam.
Evet, bıyık lekeleri nasıl gider?
Evet, bu haftanın Biz Bize'nin son programında ve son bölümündeyiz.
Evet.
Ve aslında herkesin hayatının bir döneminde hep bir şekilde buluştuğu bir dert. Cilt lekelerini konuşuyoruz. Ben biraz...
Kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Bıyıkta kaldık.
Evet.
Bıyık Sira'da yaptık. Burası iz kaldı. Az idi. Sonra bir merdiven altına gittik. Çok oldu. Çünkü ne yaptılar orada? Ne yaptıklarını bilmediğim işler yapıyorlar orada. Ha, doğrusu ne? Doğrusu şu. O bölgeye mezoterapi yapılabilir. İyi gelir. PRP yapılabilir. Çünkü mezoterapi niye yapılır? Lekeleri olma sebebi nedir? Önce olma sebebine bakmak lazım. Orada bir yanık olmuş. Yanığa bağlı olarak da orada daha sonra hassas iken güneş ışınları gelmiş. O güneş ışınları da altta doğum yapan, üreyen, mitoz bölünme yapan hücreler mutasyon olmasın, ultraviyoleden etkilenmesin diye vücut oraya siyah şemsiyecikler açmış. İşte leke bu. Altta doğum yapan hücreleri korumak için vücudun yaptığı siyah şemsiyeler.
Aslında baktığımız zaman vücut ne kadar mükemmel bir mekanizma.
Kendini koruyor. Kendini korumak için yapmış. Niye sen onu zayıf düşürmüşsün? O bölgede bir travma olmuş, o şey olmuş, yani yanık yapmışsın ya da yara olmuş, su dökülmüş, yağ dökülmüş.
Evet.
Bunlar hep leke yapar biliyorsun. Veya işte doğum, hamilelik zamanında cildin çok hassaslaşmış, vücut çok hassas. O dönemde mutasyon, ultraviyoleler aşağı kadar inmesin, epidermisin altına geçmesin diye siyah şemsiyeler açmışlar. Ne oluyor? Bu siyah şemsiyeler ışığı tutuyor, aşağıdakiler ultraviyoleden etkilenmiyor. Sistem çok güzel ama kozmetik olarak kötü.
Evet, yani görsel olarak bizi çok mutsuz eden.
Yani bu kötü. Onun için ne diyoruz? Biz ona gelip şunu söyleyeceğiz. Versen o siyah şemsiyeleri bana, ben sana söz bundan sonra hep böyle bir hava savunma sistemi, bir kalkan yapacağım. Kim bu? Güneş koruyucu. Güneş koruyuculara gelelim. Güneş koruyucular da hesaplanırken işte 50 faktörle 30 faktör arasında sence yüzde kaç fark var?
%20. %1.
%1 fark var koruyuculuk açısından. 50 faktörle 30 faktör arasında 20 faktör öyle hesaplanmıyor. <laughs> 30-32 faktörle 50 faktör, 32 faktörle 50 faktör arasında %1 koruma farkı var.
Peki.
Biri gelen, bak 50 faktör demek gelen ışının %2'sini emiyor, %98'ini yansıtıyor demek. %32 koruyuculu bir güneş kremi de %97 koruma sağlıyor, %3 ışığı emiyor demek. Biri %98 koruma sağlar, biri %97. Basit olarak 50 faktör nasıl hesaplanır? 100'ü 50'ye böl, çıkan rakam 2'dir. 2, senin cildinin o güneş ışığını emdiği 98'inin yansıttığı anlamına gelir. 100'ü 32'ye böl, 3 çıkar.
Yüzü 32, evet.
32'ye böl, 3 çıkar.
Aynen.
3, yani %97 korumadır. 3'ünü cildin emer. Budur. 32 ile 50 faktör arasında fark yoktur.
Peki bir şey sormak istiyorum. Mesela %2'lik bir faktör sürelim o zaman.
%2'lik değil, onun %10'lukları, %8'likleri var. Benim gibi insanlar, sizin gibi hafif bronzlaşmak istiyorsak yüzümüz ya da vücudumuza 50 ya da 30 değil, %8'lik ya da maksimum 10'luk kullanmamız gerekiyor ki sağlıklı bronzlaşalım, leke olmadan bronzlaşalım.
Yani ne olursa olsun 8 ya da 10 SPF kullanın.
8-10 seni bronzlaştırır ama %30 ya da %50 kullanırsan 8 faktör ne demek ya da 10 faktör, 100'ü 10'a böl kaç çıkar? Gene 10 çıkar. Bu şu, ışığın %10'unu emiyorsun, 90'ını yansıtıyorsun. Bu öyle bir güneş koruyucudur. Güneş koruyucuların da işte kimyasal ve fiziksel koruyucu olanlar var. O apayrı bir konu, onu başka zaman anlatacağım.
Lütfen.
Ama bugün tülyum enerjisinden bahsedelim. Şimdi bu lekeler, bıyık lekelerine tek seans tülyum lazer yapmak yeterli. Öncesinde hiçbir bir tedbir almaya gerek yok. Uçuk olmasın, deri bütünlüğü bozulmuş olmasın yeterli. Tülyum yaptıktan sonra cuma günü, pazartesi işe gidebilir miyiz? Tabii ki gideriz. Hemen ertesi günde gideriz, o gün de gideriz. Çünkü akıllı lazer yaptıktan sonra 2 gün kırmızı, 2 gün hafif kahverengi oluyor, kapatıcıyla kapatılabiliyor. Dördüncü günde öyle, beşinci, altıncı gün un gibi. Öyle güneş yanığı gibi soyulma olmuyor.
Dökülüyor galiba değil mi hocam?
Öyle aman aman parça parça da dökülmüyor, un gibi. Yedinci gün pırıl pırıl ama hafif kırmızı. Hala enflamasyon. Onun için ne yapıyoruz? İlk bir hafta epitelizan bir krem kullanıyoruz ve üstüne mutlaka kapatıcılı bir BB'li güneş koruyucu sürüyoruz. Fondöten ya da güneş koruyucular var fondötenli şimdi. Onlardan sürüyoruz ve 2 haftanın sonunda, yani ilk 3 hafta hassas dönem.
O BB kremden.
Bu dönemde çok iyi koruma ve epitelizan gerektirir. 3. haftadan sonra normal azıcık güneş koruyucu sürerek lekesiz yeni dudak sütümüzle hayatımıza devam ediyoruz.
Bu bahsettiğiniz aslında kuruma şekli yüzümüzün geri kalan
Dudak üstünden bahsettik, bıyıklardan. En çok güneş lekesi nerede olur? Alında olur. Bir de elmacık kemiklerinde olur.
buralarda hocam.
Neden elmacık kemiğinde olur da aşağıda çenede olmaz?
Şuralarda çok... Evet.
Neden boyunda olmaz? Yüzünü nereye dönersen dön her zaman dik açıyla güneş ışığını alan yer elmacık kemiği, burun ve alındır. Çenende olmaz. Çünkü oraların altında çok bol miktarda yağ dokusu olan yerlerin kanlanması iyidir, savunması çok güçlüdür. Ama özellikle çıkık bölgelerde ki kan dolaşımı azdır. O bölgeye çok ışın geldiği zaman vücut kan dolaşımıyla kompanse edip orayı destekleyemez. Oranın asker sayısı az.
Özellikle bu bölgeler her açıdan güneş ışını alır ve güneş ışığında ne önemlidir?
Bir de alın.
Dünyada kış yaz neye göre oluyor? Güneş ışınının gelmesine göre değil mi?
Gelmesine göre.
Dik gelirse yaz oluyor, yatay gelirse kış oluyor.
Alın da mı? Alında da.
Alın da öyle.
Ha.
Nereye bakarsan bak, alın hep böyle.
Doğru.
Özellikle de şu tam boynuzların olduğu yer çok şey yapar.
Burası.
Evet, oralar çok güneş lekesi olur. Burası da güneş lekesi olur ama en çok buralar olur. Ve bunların hepsinin tedavisi dudak üstü gibidir.
Doğru hocam.
Gelirsin oraya aynı lazer, akıllı lazer yapılır.
Aynı sistemle mi?
Eğer çok daha yeni merdiven altında yeni trafik kazası geçirdiysen hemen <laughs> yapılmaz. Hemen yapılmaz. Önce bir derinin kendini toplaması, kendine gelmesi gerekir. Bunun için melanosit dediğimiz o siyah şemsiyecikleri oluşturan melanositler, melanin pigmenti var. Pigmentasyonu bunlar yapar. Melanogenesis deriz bu melanin çıkmasına o bölgeye. Siyah şemsiyecikler tutuyorlar ya böyle alttakileri korumak için. İşte bunları kovalayan, size gerek yok biz buradayız diyen mezoterapi ürünleri vardır. Bunlarla o bölgeye işte hidrokinonlu kremler vardır, arbutinli bitkisel kremler vardır, whitening serumlar vardır. Bunlarla desteklenir. Mezoterapi ya da PRP ile ya da kök hücre ile o bölge önce bir nemlendirilir, bir kendine getirilir. Belki bir ay, belki 3 ay tedavi ettiğim hastalar bile var. Cilt o kadar kötü olmuş ki yanık olmuş parşömen kağıdı gibi. Bilirsin parşömen kağıdı gibi.
Bilmez olur muyum?
Ha, işte o cilt onun gibi oluyor. Tamamen yakmışlar cildi. Her seferinde yanlış, her seferinde bir IPL yapmış, bir altın iğne yapmış, bir bilmem ne lazer yapmış, canını okumuş. Hasta zaten zenci gibi geliyor parça parça. <laughs> Diyorum ki az bir beyazın kalmış, onları da ben yakayım, zenci diye dolaş.
Hocam şimdi biraz önce tabii bu konuya başladığımızdan beri hep söylüyorum. Herkesin çok fazla derdi var.
Ya.
Kanalı arayanlar arasında roza hastalığını çok saranlar olmuş. Bu gül hastalığı mıdır?
Gül hastalığı.
Gül hastalığı. Bunun tedavisi var mıdır?
Rosacea var. Bunlar genelde bakteriyel kökenli oluyor. Kılcal damarların çatlaması veya hafif çok alkolik kişilerde hani böyle kırmızı kırmızı burun üstü kırmızı olur, yanaklar kırmızı olur.
Evet, evet. Doğru.
Kılcal damar genişlemesi ve çatlamasıdır. Alkol de vazodilatasyon etkili bir içecek olduğu için damarları genişletir. Kılcal damar genişletir. Bu gül hastalığı da böyledir. Kılcal damar genişlemesi çok fazla aşırı, özellikle bak eski esnaflarda falan bakkal, kasap bunlar da hep ayaklarının ön yüzünde olur. Neden? Isıtıcı kullanıyorlar ya kışın, sürekli ısınmaya bağlı buradaki kılcal damarlar çatlar.
Biz buna gül hastalığı mı diyoruz peki?
Burası hep, hayır, gül hastalığı yüzde olur ama ısıyla olur.
Ha. Tamam, şimdi anladım.
Bakteriyel olur.
Tedavide neler yapılır? Tedavide gene evet lazer de yapılır ama bunda dye lazer ya da endiyak lazer, başka lazerler kullanılır.
Lazerle geçiyor mu?
Gül hastalığı bizim leke tedavisinde kullandığımız lazerle olmaz. Bu bambaşkadır gül hastalığı.
Tamam.
Bu kılcal damarla ilgilidir. Halbuki bizimki melanositlerle, melaninle ilgili, güneşten kaynaklanan.
Yani başlangıç sebebi ayrı hocam.
Sebep de ikisi de ısı kaynaklı olabilir, güneşten olabilir. İkisi de aşırı derece güneşte böyle kaldığın zaman uyuyakalırsın güneşlenirken. Sonra bakarsın buraların kırmızı kırmızı olmuş, kılcal damarların çıkmış. Çünkü kılcal damarlar sıcaktan vazodilatasyon olup çatlamışlardır.
Ha.
Enflamasyon. Ya da diğerinde de melanositler çıkıp seni korumaya çalışmış, siyah siyah lekeler olmuştur. Onlar senin vücut koruma sistemin. Ama estetik olarak kötü gözüküyor. Ona şu garantiyi vermen lazım. Ben bundan sonra seni koruyacağım, sen git kardeş. O da sana bunu söyleyecek. Sen hep öyle yapıyorsun ama beni kandırıyorsun, bak halime diyecek.
<laughs> Hayır, peki o zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Bu işlemlerin sonrasında her zaman
Koruma çok önemli.
evet.
Epitelizan kremler mutlaka kullanmak gerekiyor. Lazer sonrası ki mutlaka akıllı lazer. Çünkü akıllı lazer leke tedavi etmek için üretilmiş bir teknoloji. Yani eline her geçen lazeri, şunu bunu, cartı curtu o lekenin üzerine basamazsın. O leke niye oluşmuş?
Biraz önce söylediğiniz gibi altın iğnenin amacı bambaşka ama
Orada sıkılaştırmadır. Altın iğne sıklaştırma yapar, skar tedavisini çok güzel yapar. Bana böyle şeylerle gel ama eline her gelen hastaya onu basma kardeşim. Olmaz.
hocam
Ben bunu yapmıyorum, komşuda var diye ona gönder.
yok şeyden diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman bu makineler gerçekten değerli izleyicilerimiz de biraz bilgilensinler isterim. Neredeyse bir bazıları bir uçak, bazıları bir araba parasında olduğu için şimdi makinenin parasını çıkarabilirim ama işte çok yanlış.
Tabii çoğu ev parası, araba parası. Ama makine, o zaman sen ne yapacaksın akıllı bir hasta ve akıllı bir danışan vatandaş olarak? Makine parkuru iyi olan, söylediğinin arkasında mantık olan insanlara gideceksin, diyeceksin ki onlara danışacaksın, kafana da yatarsa onlara tedavi olacaksın. Ama eline amcam bir yerden bir makine bulmuş, her gelene gidene cos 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 basıyor.
Evet.
Sonuç?
Evet, size geliyorlar sonra da.
Sonuç işte ilk halinden daha kötü oluyorsun. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Lazer yaptık leke için. Leke için akıllı lazer, leke lazeri. Akıllı lazer, tülyum enerjisi, bunların hepsi leke ile ilgilidir. Bu lazer başka bir iş yapmaz. Yalnızca anti-aging yapar, anti-aging yapar.
Bu işi için bulunmuş.
Bu iş için icat olmuş.
Evet.
Anti-aging yapar, bir de lekeyi yok eder. Sırf melanositleri patlatmak için özel seçilmiş dalga boyudur 1927 nanometre.
Sırf leke tedavi eder, başka bir işe yaramaz. O kadar para verirsin, ev parası verirsin, yalnızca lekeyi tedavi eder, başka hiçbir işe yaramaz.
Ama tabii diğer baktığımız zaman diğer lazerlerinde böyle bir sonuç, yani böyle bir sonuca ulaşmamız diğer lazerlerle mümkün değil.
Değil, karbondioksit lazer mesela. Karbondioksit lazer, herkes karbondioksit lazer kullanıyordu. Ben de onu kullanıyordum. Bu mesela tülyum lazer çıkmazdan önce yıllarca, 10 yıl, 20 yıl karbondioksit lazerle leke tedavi etmeye çalıştım. Mezoterapiler, PRP'ler, kök hücreler, bir sürü şeyden faydalandım. Ama lekeyi tedavi edemiyordum gene de. Enzim peelingler yapıyordum, bitkisel peelingler, kimyasal peelingler, TCA peelingleri, fenoller, bir sürü bir sürü yöntem var. Deniyorduk ama bir türlü lekeyi tedavi edemiyorduk. Ediyorduk, wow diyorduk, süper, before after çekiyorduk, lekeli, pırıl pırıl. 3 ay sonra eskisinden daha kötü.
Eskiye dönüş vardı.
Ha ana, aman diyordum size, kimseye sana leke tedavisi yaptığımı söyleme.
Hocam artık programımızın sonuna geldik.
<laughs> Geldik.
Bunu söyleyelim ve bence güzel bir haber verelim. Bu işlemler, yani lazerle yapılan işlemlerde geriye dönüş var mı?
Ya. Var, kesinlikle var lazerle yapılan işlemlerde ama yanlış işlem yapılmış olsa bile her şeyin mutlaka bir tedavisi var. Ama cildinizi çok fazla yakmadan gelin ki kolay tedavi edelim.
Korumak sizin elinizde.
Çünkü cildinizi içinden çıkmaz hale getirince o zaman tedavi 3 aydan 1 yıla 2 yıla kadar uzayabiliyor. Çok dayak yemeden gelin diyorum.
Hocam artık programımızın sonuna geldik.
Evet, lekesiz günler dileyebiliriz o zaman.
Evet, önümüzdeki hafta cumartesi, pazar biz yine hocamla birlikte burada olacağız.
İnşallah.
Böyle pırıl pırıl bir şekilde.
Evet.
Neden? Biz de güneşli günlerde güneş kremimizi.
Güneş koruyucu kullanacağız. Bir de lekelerimiz varsa leke tedavisinin tam zamanı.
Evet, üstelik de astrolojik olarak da galiba.
Hem de 13 Kasım'dan sonra.
Değil mi?
<laughs>
O, peki. <laughs> Önümüzdeki hafta efendim biz yine buradayız. Sizleri biz bize bekliyoruz. Görüşmek üzere.